Adım Batuhan. Lise son sınıftayım. Anlatacaklarım kulağa tuhaf gelebilir ama yaşadığım bu olay hala aklıma geldikçe tüylerim diken diken oluyor. Geçen yılın sonuna doğru, okulda olağanüstü bir durum yaşandı. Bir sabah, sınıfa girdiğimizde öğretmen masasında yıpranmış, siyah kapaklı bir defter bulduk. Kimse sahiplenmedi. Ne öğretmen ne de öğrenciler daha önce görmemişti. Merakla sayfalarını karıştırdık. Sayfalarda garip yazılar vardı. Tarihler atılmıştı ama anlamadığımız bir dildeydi. Aralara serpiştirilmiş çizimler vardı. Öğrencileri andıran figürler, okul binası ve kırmızı kalemle çizilmiş dev bir göz. O gün öğleden sonra, sınıftan biri Emre defteri alıp kantine indi. "Bakayım, belki birinin ödevi falandır," dedi. Sonra teneffüs bitti. Ders zili çaldı. Herkes yerine oturdu ama Emre gelmedi. O gün bir daha da hiç gelmedi. Başta herkes, hastalanmıştır, okulu kırmıştır, dedi ama ertesi gün hala yoktu. Öğretmen, yoklama alırken kafasını kaldırıp, "Emre nerede?" diye sorduğunda, sınıf buz gibi oldu. Çünkü yoklama kağıdında Emre'nin adı hiç yazılı değildi. Sanki hiç kaydolmamış gibiydi. Daha da garibi şu, sınıf fotoğrafında, o güne kadar birlikte oturduğum çocuk yoktu. Fotoğrafta onun oturduğu sıra boştu. Okul yönetimine sorduk, rehber öğretmenimize gittik. "Emre kim?" dediklerinde yüzümüze boş boş baktılar. "Bu okulda o isimde bir öğrenci hiç olmadı," dediler. Ama ben onu tanıyordum. Her sabah yanımda oturuyordu. Hatta bir keresinde benden kalem bile ödünç almıştı. O kalem hala çantamda duruyor. Deftere gelince, o da kayboldu. Kimse onun nerede olduğunu bilmiyor. Sadece öğretmen masasındaki o sabah vardı. Sonra bir daha hiç görünmedi. O günden beri okulda tuhaf şeyler oluyor. Bazı geceler, boş sınıflardan yazı tahtasına yazı sesleri geliyor. Güvenlik kameraları, o boş sıraya oturan silik bir silüeti birkaç kez kaydetti. Hala bilmiyorum. Emre gerçekten vardı da unutturuldu mu? Yoksa biz mi olmayan birini hatırlıyoruz? Ama bir şeyden eminim. Ben o deftere dokunmadım. Böyle hikayelerin devamı için abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.